Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle Dream League Soccer oynuyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam 3. bölümdeydik. Evet, 3. bölümdeyiz. Oyun sesini biraz kısmam lazım. Gördüğünüz gibi Barcelona'nın logosunu, formalarını yaptık. Maçımızı da yapalım. Önce bir arıza olmuştu. Yeniden yükledim falan. Bazı değişiklikler yaptım oyunun üzerinde. O yüzden. Burası niye küçük şey ya böyle?
Underway then, what can we expect here today? Great challenge.
Neyse hadi. Rubin. Rubin içeriye doğru bir pas attı.
The assistants get shoots.
Bilal'e, Bilal out atıyor.
I'm not sure the goalkeeper would have had that.
Çok kötü bir vuruş geldi Bilal'den. İnsanlık için küçük, Bilal için büyük bir vuruş.
Keeper sends it long.
Yerde kaldı topsuz alanda. Hakem onu fark etmedi. Enrique'nin presi var. Enrique presiyle topu alamadı. Yamada.
Good possession.
Yamada hala takip ediyor. Adam out attı. Adı ne?
Rather cold out here tonight.
Dur, bunu da biz ayarlayalım şimdi.
Let's
Settings, game controls. Ay. Yanlış yaptım. Game settings. Return. On. Tamam. Yamamoto. Sergio Tins presi var. Matic 10 numaralı Matic.
chance.
Fan. Jones attı. Boateng o bölgede presli. Fan. Fan. Yanında Matic var. Derover var.
Good possession. Defenders are whipped in with pace.
Öne doğru bir pas çizgiden çıkartıyor. Bir orta vuruşu ve gol, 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 gol.
He shoots and
Enrique, Enrique, Enrique. İnanılmaz bir gol geldi.
it was just a matter of time with these teams.
17. dakika santra yapıyor De Camps'la.
Great goal to open the scoring. Good stuff. He reads the game so well.
Derover, Matic, Janus'un presi var. Boateng, Derover, Derover, Boateng yaptı. Boateng, Boateng sağ kanattan hareketlendi.
Dominating the play now.
Boateng ceza sahası alanına girdi.
Got to admire skill like that.
Boş pozisyonlarını hemen kapatmamız lazım.
Can he get a shot? Shoots!
Santres.
Oh, that's just off target.
Oh, out attı. Herrera çok tehlikeli geldiği bir anda. Savunmamız alıyor topu tekrardan.
And with the defender now.
Fan. Fan.
Yandan Bilal'e bir pas. 9 numaralı Bilal çizgiden çıkartıyor yine Traci.
Moving down the flanks here. Played into the box.
Traci sert ortası vuruşu.
Pulls the trigger. That's well on target.
Out. Henrique birinci golü atan Henrique bu pozisyonda da iyi bir şut sergilemeye çalışmıştı.
Forward from the keeper.
Matic.
Well intercepted.
Fan aldı topu Fan. Baktı Traci. Traci sol kanattan hareketleniyor. Ceza sahasına yakın bir bölgedeyiz şu anda. Çok malca bir vuruş.
This is ambitious. That's well off target.
Korner, korner. Adam salak mı ya? Salak mı ya adam? Arkadaşlar şuna korner değil diyor. Bak. Aynen değilmiş ya. Özür dilerim.
Launched upfield by the keeper.
Ama keeper diyor. Derover. Hatalı bir pas.
Good stuff. He reads the game so well. Played wide.
Boateng. Boateng. Bilal her zamanki gibi tekrardan top aldı.
Great tackle.
Ya ben bunun adamın saçını şey yapmışım, uzun yapmışım. Ben böyle sevmiyorum. Bir de bıyığını falan yok. Şimdi sakal yapacaktım ben bu adama. Unuttum ama Traji, Traji. Tehlikeli bir pozisyon yerde kaldı. Avantajı bırakıyor. Top.
Referee calls play back for an earlier foul.
Avantaj.
And we're entering stoppage time now.
Elden gidince hakem faulü verdi. Bilal.
Easy for the goalkeeper there.
Kurtardı Rovelar. Rovelar. Kimseler gibi değilsin.
That's it for now. It's half time.
İlk yarı bitiyor. 1-0 üstünlüğüyle Barcelona'nın. Oyuncularına bak Barcelona'nın. Mesaj verildi.
Here we go then for the second half. Another 45 minutes to enjoy.
Çıkartıyorum, çıkartıyorum mesaj at. Atma.
That's well played.
Arkadaşlar benim videoyu durdurmam gerekiyor. Bir saniye. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Devam edelim kaldığımız yerden. Bizim kalem
Great goal.
ha değilmiş. Oh. Oh. Aldığım anda gol attım. Çok süper. 2-0. 2-0 çok süper ilerliyoruz.
2-0.
Çok. Böyle devam. Ben bunun bir Fenerbahçe formasını yapmıştım.
Great tackle.
Fenerbahçe isteyenler belki linki açıklama kısmına atabilirim.
And that will be a free kick. That'll be a booking. Yellow card.
Bunu söyleyeyim. Aynen ya atarım atarım.
Siz merak etmeyin. Abone olup like atarsanız da sevinirim. Havadan bir pas. Robin.
Well intercepted.
Robin kaptırdı Robin. Kaptırmadı Robin. Ne oluyor Robin?
Using the width, whipped in with pace.
Trolla. Adam o troll.
Great vision there. Gets the shot in.
Güzel.
Do you know, I thought that was in, and I think half the crowd did as well.
Of, direğin dibinden dışarıda. Bu Breda mıydı? Breda mı? Breda. Bugün 10 dakika
Forward from the keeper. Nice work there.
10'dan fazla olacağı kesin. Bunun net bilgisini ben size vereyim arkadaşlar. Ama şarjım da az. O yüzden pek çekemeyebilirim. Topu kaptırsaydım hakem verecekti serbest vuruş demez.
Advantage played by the referee. Oh, this is good stuff.
Avantajı bıraktığı zaman topu kaptırırsanız hakem size genelde faulü tekrardan veriyor.
Great tackle. Oh, nice tackle. He's well offside.
Offside ama ben de farkındaydım. Genelde veriyor. Burnunu tutana kadar sen kalk kalk, pozisyon önemli. Kalk. Bakayım ben 2 dakika. 7'ye girdik. İyi. Van der Beek. Bir de Fenerbahçe maçında benim bildiğim rakip şu anda Manchester United olacak rakibim. Çünkü Manchester United'da Zorlu'yu yenmişti.
Takes the ball cleanly.
Aslında ben de zaten Fenerbahçeliyim biliyorsunuz. Ama burada Barcelona'nın kitini yaptım. Ne bileyim yani. Güzel geldi. Ani bir atakta geliştirdik.
Played into the box.
Ha bir de o maçta gördüyseniz şey yaparsanız bilirseniz şey vardı.
Should well taken goal.
Orada bu Emenike'ye faul yapan adam Van der Eijden ne işte. O şey yaptığında top adama gelir gelmez yuh diye ıslıklar mıslıklar geliyor adama.
It's 3-0 now.
Tam o adamı orada nasıl seçiyorlar? Çok merak ediyorum yani. O kadar kişinin arasında o adamı nasıl görüyorlar, buluyorlar.
Good challenge.
Herkes aynı kişiyi aynı netlikte görüyor. Çok şaşırtıcı bir şey. Bu arada 1-0'da yendik.
Dangerous tackle there.
Aha sakatlandı.
Looks like he's injured here.
Aha sakatlandı vallaha. Değiştir değiştir. Yamada. Tek bir defansımız. Ya işte devam edeyim. Oradan şey yapmıştık biz ya.
It's a tactical change here then.
Ne diyeyim ne diyeyim. Ha. 1-0 yenmişti. O Feyenoord 1-0 yenmişti. Manchester United yani koskoca Manchester United yenmişti. Bizi yenemedi. Bu da yine çok şaşırtıcı bir şey.
Expect a player with his talent to at least hit the target. Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
Öyle yani.
Launched upfield by the keeper.
Diyecek bir şey bulamadım. Neyse devam edelim. Maç hakkında konuşalım. Bilal şu anda ani bir atak gelebilir. Tronlina. Tronlina arkasında sarı kartlı Falkenburg var.
He shoots.
Tronlina out atıyor Tronlina.
Not the best effort there.
Mal Tronlina. Nella mı? Nella mı? Nella mı?
Officials indicated 1 minute stoppage time.
Şarjımız 31, daha fazla çekebiliriz ya. Bu arada ben videoyu durdurduğumda şarja takmışım.
That's it.
O da bayağı bir uzun sürdü.
Full time.
Yani görmediğiniz bölümde. Siena. Bu da oldukça güçlü bir takım. Bizim kadar değil, onu söyleyeyim. Tabii ki de bizim kadar değil. Allah Allah, bu da şu mu? Biz kaç yıldız? Ha, bunda yıldız yoktu ya, şeydeydi. 2016'da. Bu arada 2016'da gelebilir. Bir sorun olmuştu oyun hakkında demiştim. Dedim ona 2016'dan mı devam etsem? Tam atıyordum, baktım internet bağlantısı kesilince o da gitmiş. Başarıyla aktarılamadıdır. Oh dedim çünkü ben zaten oyunu yüklemiştim. Yani yükledikten sonra bir bölümde 2006, bir bölümde normal falan. Olmaz değil. Ha, antrenman. Ben de diyorum adamlar niye sevinmedi. Unuttum. Süper bir şut geldi. Orada biraz sonra videoyu bitirebilirim. Ama bitirmeyeceğim. Link atabilirim. Büyük bir ihtimalle kafa. Ya kafayla niye devam etmiyorsun ya? Bırak lan, atacağım artık. Kafayla devam etmiyor ya. Bilal'le, Bilal'le, Bilal'le gol. Şimdi ben bu oyunun eğer hilelisini oynasaydım ki zaten onun için bir sürü şey yapmaya çalıştım. Kadlet şöyle bir bakalım lan. Lan. Kadlet. Kadlet. 330, oha, Kadlet bile 330 lira oğlum. Ya sonra çok süper değil mi? Bak ben şunun rengini çok beğendim. Delikanlı işareti var. LLP mi LLC mi öyle bir şey. Oğlum tamam. Stadyuma bakar mısın? Kırıkkalespor'un stadyumu bile bundan büyüktür lan. Yok lan, aynı Kırıkkalespor'un stadyumu gibi bu. Biraz daha mı olsa? Aynen. Sonraki maçımız Wigan. O Seba diyor demek ki güçlü bir rakip diyorlar. Dinamo Kiev çıktı yani. Bu arada Dinamo Kiev de çok güçlü takım yani. Beşiktaş'ta onu da yenilmiş miydi? Benim izlediğim kadarıyla 1-1 berabere kalmıştı işte. Sonrasında izlemedim. 80. dakikada falan da o zaman da herhalde. Nasıl hatırlamıyorsam. Neyse ben böyle gezinmektense videoyu bitireyim daha iyi olur arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.